Hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hepinize geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Yeni yılınızı tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Şifa dağıtıyorsunuz. Ne güzel. Refik, Allah bağışlasın. Gel bakalım şöyle. Evet. Evet. Siz ne oluyorsunuz? Kucağımıza aldı mı kucağına? İsim daha erken değil mi? Kendini düşünecek. Sen de gel böyle eşinin yanına geç.
İstersen adını
Yok, öyle yapmayalım. Biz tamamen annenin babanın kendi vereceği bir karar. Hiç isim konusuna girmeyelim. Gecenin müjdeli haberi 00.01'de geldi. Az önce bir erkek bebeğimiz dünyaya geldi. Refik Ayşe çiftinin, Haliliye'de oturan genç bir ailemizin ikinci çocukları olarak dünyaya geldi. Bu mutlu haberi biz de ailemizin mutluluğuyla birlikte burada sağlık personelimizle birlikte paylaştık. Biz ailemizi tebrik ettik, anneyi, babayı ve uzun ömürler vermesini, sağlıklı, hayırlı bir evlat olmasını diledik. Şimdi sağlık personelimize de yine aynı şekilde onları da tebrik ettik. Yeni yıllarını da kutladık. Bütün Şanlıurfa'ya 2025'in hayırlar getirmesini, sağlık, huzur ve esenlik getirmesini bir kez daha temenni ediyoruz.